Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile devam ediyoruz. Evet, bu videomuzda kağıt ipten ördüğüm güzel mi güzel çanta modelini sizler için videosunu hazırladım. Çok büyük olmayan çantamız kolay mı kolay. İstediğiniz büyüklükte örebileceğiniz, istediğiniz ipten de örebilirsiniz. Evet, şöyle bir kağıt ipim vardı. Çile halinde almıştık. Sardım ve bu ipten 3 milim tığdan da çantamıza başlıyoruz. Makrome iplerinden, koton iplerden, hangi ipten örmek istiyorsanız çantayı istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Sadece 3'ün ve katları olmasına dikkat edin sayınızın. Evet, şöyle 30 tane zincir çekeceğim. Zincirimi çekeyim. 30 taneden hariç bir tane de kenar için. Evet, bir taneyi de çektik. Şimdi ikinci zincirden sık iğne yapacağız. Dilerseniz zincirin düz tarafına, dilerseniz de ben gibi ters tarafından yatık yan yan duran çizgi yerlerine batarak da örebilirsiniz. Bu şekil ördüğünüz zaman orta kısmı delikli olmuyor. Zor gelirse zincirin normal düzünden de sık iğnelerinizi örebilirsiniz. Her zincire bir sık iğne. Evet. Sonuncu zincirime geldim bakın. Şimdi sonuncu zincire kadar öreyim. Orada bir artırmamız var. Orayı da göstereyim. Sayımız burada çoğalacak. Evet. Sonuncu zincire bir tane yaptım. iki tane daha. Yani 3 tane toplamda aynı yere sık iğne ördüm. Evet, 3 tane oldu. Şimdi öreceğim sık iğneler ilk başta yaptığım sık iğnelerin tam karşısına denk geliyor.
Evet, başladığımız yere kadar böyle düz sık iğnelerimizi öreceğiz. Video içerisinde modelle ilgili, çantayla ilgili detayları vermeye çalışacağım. Dikkatle izleyip dinlerseniz sizin yararınıza olur. Evet, şimdi ilk yaptığım sık iğnenin dibine geldim bakın. Oraya iki tane daha yapıp bu köşeyi de şu köşe gibi 3 tane sık iğneye çıkartacağım sayısını. Evet, bağlantımı yaptım ve bir üst sıraya geçiyorum. Ve sık iğnelerim bitti. Şimdi bu başlarda 3 tane zincir çekelim. Bir sonraki sırada birleştirme yaparken 3. zincire sık iğne yapacağız. Bu şimdi 2. 3 tane trabzan oldu. 2 tane ördüm. Zinciri de sayıyorum trabzandan. 2 tane sık iğne tepesi boş bırakıp üçüncüye ilmeğimi aldım ve ikili trabzan örüyorum. Bu ipi çok sıkı örmeye çalışmayın. Ne çok bol ne çok sıkı. 3 milim tığla örüyorum. Eğer eliniz çok sıkıysa 3,5 kullanın. Evet, 3 tane trabzanımı ördüm. İlmeğimi aldım. Zincir çekmek yok. 2 tane tepe boş bırakıyoruz. İkili trabzan. Burada biraz ekran kaymış. Onu hemen düzeltelim. 2 tane tepe boş bırakıyoruz. Üçüncüye 3 tane trabzan. Trabzanlarımızda 2'de çıkıyoruz. Evet, bura hep artık böyle gidecek. Köşede bir de püf noktası var model için. Onu göstermek istiyorum. Şöyle aynı yere 2 tane ördük. 3. İkili trabzandan 3 tane örüyoruz. 2 tane tepe boş bırakıyoruz. 3. tepeye tekrar 3 tane ikili trabzan. Evet, sizler de videoyla beraber başlayıp sonuna kadar örebilirsiniz. 2 tane boş bırakıyoruz. Üçüncü tepeye 3 tane trabzan.
Evet, köşeye geldik sayılır bakın. Çantanın düzgün gitmesi, yani modelin tam sayısı için bu köşeye dikkat etmemiz lazım. Bu köşeye dikkat ettiğiniz an çanta sonuna kadar model düzgün gidecektir. 2 tane boş bırakıp üçüncüye 3 tane trabzanımızı örüyoruz. Bakın şimdi bir sonraki sıra için köşeye değil tam karşısına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Diğer tarafa da 11 tane yapmamız lazım. Tam karşısına. Rengin tam modeli koyabilmemiz için köşedeki kaç tane kaldığı çok önemli değil. Zaten denk gelecektir 2 tane. Tam karşısına gelmesi lazım ördüğümüz trabzanların. Buna dikkat ederseniz ilk başta çantanın modelini sök yap yapmadan rahatlıkla koyabilirsiniz. Sayınız tam denk gelecektir. Üçlü trabzanların tam karşısına üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın şöyle katlayınca tam karşısı. 2 tane boş bırakıyoruz. Üçüncü tepeye 3 tane ikili trabzan. Artık ikili dememe gerek yok herhalde. 2 de çıkıyoruz. 3 tane trabzanımızı ördükten sonra ilmek alıyoruz. 2 tane tepe boş bırakıp üçüncüye 3 tane trabzan örüyoruz. Sadece dikkat edelim karşılarına gelmesine. Kaymasın. Evet bakın tam karşısı. Evet, sona doğru tekrar orayı şöyle bir hatırlatmak istedim. Çünkü çantanın bu ilk sırası modeli koymamız için önemli. Tam karşılarına gelecek şekilde trabzanlarımızı örüyoruz. Zincir çekme yok. İlmeği alıyoruz tam karşısına. Evet, sonuncu modelimizi de koyduk bakın. Şimdi renk değiştireceğiz. Şimdi bu rengi nasıl değiştireceğiz? 3 tane zincir çekmiştik. 3. tepeye batıyoruz. Yani 3. zincirimize. Şu ipimizi bir sabitleyelim önce. Dilediğiniz renklerle örebilirsiniz. Hiç fark etmez. Elinizde hangi ip varsa. Şöyle sıkılaştıralım.
Renk geçişleri belli olmasın diye kapatmayı bu renkle yapacağız. Evet, bu geçişlerde dikkat ederseniz örgünüz daha güzel durar. 3 tane zincir. Bakın şimdi burada ne yapıyoruz? İlmek alıyoruz. İleriye değil, hemen dibine, yani geriye gitmiş oluyoruz. 2 tane trabzan öreceğiz. Zincirle beraber 3 olmuş oluyor. Evet, üçüncü trabzanı kapatmıyoruz bakın. Kapatmayı renkliyle yapıyoruz. Diğer renkle. İlmek aldık. Arasında gezdirmiyoruz ipi. Arkada boşta kalıyor ikinci rengimiz. İki rengi birden öreceğiz. Evet, 3 tane griden ördüm. Bakın, üçüncüyü kapatmayacağım. Diğer rengimi aldım ve kapattım. Böyle yaparsanız tepelerde renk geçişlerinde hiç belli olmaz. Bakın, 2 tane ördüm. Üçüncüyü kapatmıyorum. Diğer bıraktığımız ip de boşta duracak, arasında gezdirmeyeceğiz. İlmek aldık. Sıradaki gri rengimizden 3 tane örelim. 1, 2, üçüncüyü tekte çıkıyoruz, kapatmıyoruz, diğer rengimizi alıyoruz. Diğer rengimizle kapattık. İlmek alıyoruz. Diğer yan sıradaki boşluğa. Evet. Bir açık renk, bir koyu renkten bu sıramızı tamamlayacağız. Diğer başa kadar. İlk sıradaki üçlü trabzanlarımızı tam karşılarına yaptığımız için renkler tam denk gelecektir. Köşelere örmedik. Evet, gördüğünüz gibi gri ipi arkaya atıyorum. Boşta duruyor. Arasında gezdirmiyoruz. Şimdi 3 tane trabzan. Üçüncüyü tekte kapatıyoruz. İkinciyi kapatmıyoruz. Şunu diğer rengimizle. Evet, modelin anlaşılması için biraz yavaş anlatmış, uzun anlatmış olabilirim. Yeni örecek olanlar için biraz detaylı olmasını istedim. Evet, şimdi şuraya da gri gelmesi lazım ki model düzgün çıksın.
Bakın birleştirmeyi yapıyorum. Üçüncü zincire tepeye battım. Kapatmadım. Diğer rengimle kapattım. Şunu da biraz asılalım. Ve modelimizin birinci sırası bitti. Yani renkli renk kattığımızın sırası. Şöyle göstereyim. Tam denk geldi. Karşılıklı yaptığımız için. Evet, şimdi devam edelim. Bakın bu bağlantıyı yaptıktan sonra her seferinde 3 zincir çekiyoruz. İlmek alıp ileriye değil hemen dibindeki boşluğa trabzanımızı örüyoruz. Evet, bu sırada sadece bu açık rengimizden öreceğiz. 2 tane ördük, zincirle üçlendi. Bu ip burada duracak. İlmek aldık. Şu boşluklara, yani her yuvaya 3 tane trabzan. Zincir çekmiyoruz. 3 tane trabzanımızı örüyoruz. İlmek alıyoruz. Diğer yuvaya geçiyoruz. Evet, bu sırayı sadece bu renkle tamamlayacağız. Evet, bakın çok sıkı örmüyoruz. Bu modelden sadece çanta olarak düşünmeyin. Her şey örebilirsiniz. Bu model şimdi ilerledikçe kendini daha çok gösterecek. Şimdi ilk başta biraz karışık gibi gelebilir. Aslında ördükçe anlayacaksınız ki çok kolay. Bakın şu ipler görünmüyor. Şu. Böyle uzattığımız ipleri hani düz tarafından görünür diye düşünmeyin. Görünmüyor. Evet, bu sırayı da böyle aynı renkle devam edeceğiz. 3 tane trabzan. Aynı yuvaya. 2 de çıkıyoruz. Evet, sıramızı tamamladım ben. Şimdi şuraya bağlantımızı yapalım. Kapatmıyoruz. Diğer rengimizi aldık. Her seferinde böyle yapıyoruz. 3 tane zincir.
Evet bakın şu gri'nin üzerine gri gelmesi lazım. Yani gri demeyeyim, koyu renk diyeyim isterseniz. Siz istediğiniz renkle örebilirsiniz. Şimdi açık rengimizden ilmeğimizi aldık. Bakın ilk sırada açık rengin üzerine tekrar açık renk. 3 tane trabzanımızı örüyoruz. Üçüncüyü kapatmadık, koyu renkle kapattık. Şimdi bir koyu renk, 3 tane trabzan örüyoruz. Diğer yuvaya açık renkten. Sadece örerken şöyle şuralara dikkat edin. Koyu renklerin hizasına koyu renk gelmesi lazım. Evet, anlaşılmıştır inşallah. Şimdi bir sonraki sırada tamamen belli olacak. Bakın koyu rengin üzerine koyu renk geliyor. 3 taneyi örüyoruz. Üçüncüyü kapatmıyoruz diğer rengimizle. Tek kapattık. Tamamen diğer renkle kapattık. Bu sefer geçtik açık rengimize. 3 tane öreceğiz. Üçüncüyü tekte çıkacağız. 1, ikinciyi koyu renkle kapattık. Renk geçişlerinin kolaylığı bu kadar. Ona dikkat ederseniz bir sorun olmaz. Çok güzel, düzgün bir örgünüz olur. Evet bakın açık rengin üzerine açık renk ve şöyle modelimiz oluşmaya başladı. Evet, sıra sonuna yaklaşırken şimdi normalde modelimiz bitti sayılır. Bir sırada şu ilk baştaki yaptığımız sıradan öreceğiz. Bağlantımı yaptım. Rengi değiştirdim. Evet, şu sıranın aynısını öreceğiz. Sadece gri rengimizle, yani koyu rengimizle. 3 zincir, bakın hemen dibindeki boşluğa 2 tane trabzan zincirle beraber üçledik. Burada sadece koyu rengimizi kullanacağız bu sırada. Her yuvaya 3 tane trabzan örüyoruz.
Evet, burayı biraz hızlı geçtim. Çünkü renk değiştirmek yok. Her yuvaya ilk yaptığımız sıra gibi üçlü trabzanlarımızı örelim. Diğer rengimiz orada duruyor. Evet, sıramız tamamlandı. Şu sıranın aynısıydı. Şimdi bağlantımızı yapıyoruz ve renk değiştiriyoruz. Bakın her köşede renk değiştiriyoruz. Şimdi şuraya ilk baştaki modelin aynısını koyacağız. Yani açık rengin üzerine açık renk gelmek zorunda. Modelin kaymaması için. Bir açık renk, bir koyu renk. Her seferinde ipimizi değiştiriyoruz. 1, 2, üçüncüyü tek kapatıp renk değiştiriyoruz. Bu kadar dikkat etmeniz gereken. Gerisi kendiliğinden geliyor. Şimdi ilk yaptığımız modele bakarak istediğimiz uzunlukta artık örebiliriz. Evet hanımlar, üçüncüyü tek kapattık, renk değiştiriyoruz ve diğer yuvaya geçtik. Evet, şimdi bir sonraki sırada da hepsini açık renk yapacağız. Modeli tamamladık. Şimdi gelelim. Benim için bu uzunluk yeterli. Açık renk ipim azdı. Bir model daha belki de yetmezdi. Riske atmak istemedim. Bu ip zor sökülüyor. Model belli oldu nasılsa. Modeli belli olsun, yeterli. Siz kendiniz istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Şimdi her tepeye bir sık iğne. Bu sık iğneyi bakın artırma yapmayın. Çantamızın artık bitiş sırası, farz edin ki 3 model 4 model oldu. Her tepeye bir sık iğne. Kaç sıra öreceğiz? 3-4 sıra, 5 sıra, kaç sıra isterseniz.
Evet, örüp bitirelim artık. Sapını da kanalımda değişik çanta sapları var. Oradan bakıp örebilirsiniz ya da kendiniz dümdüz örün. Sadece trabzanla. O da olur. İster kısa sap yapın, ister uzun sap, ister önüne takmalı, nasıl isterseniz. Ben sadece modeli göstermek istedim. Evet, böyle görmüş olduğunuz gibi 4 sıra sık iğne gittim. Hemen ölçelim bir de. 24 santim eni, 20 santim boyu. İstediğiniz uzunlukta 3'ün ve katları başlayın. Model sırası size kalmış. Evet, çok da güzel oldu. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere.